Neredeyse yüz iki milyonluk bir dolandırıcılık haberi var şimdi sırada. Türkiye'de faaliyet gösteren bir banka ve uluslararası bankacılık sisteminin açığını fark eden dolandırıcılar E, bu sistemsel hatayla yüz bir milyon dokuz yüz bin lira vurgun yaptı. Milyonluk vurgun yapan çeteye ardından bir operasyon düzenlendi. Bakalım detaylara.
Dolandırıcılar bu kez gözünü uluslararası bankacılık ödeme sistemine dikti. Milyonluk vurgun yaptı. Türkiye'de faaliyette bulunan bir banka, İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne ihbarda bulundu. Harekete geçen ekipler dolandırıcılık şebekesinin ağını çözmek için çalışma başlattı. Dolandırıcılar bu sefer sistem açıklarını kullandı. Uluslararası ödeme sisteminde yazılımsal bir hata tespit ettiler. İlk olarak A B D üzerinden banka kartıyla alışveriş yapıyor, sonrasında alışverişi iade edip siparişi tekrar veriyorlardı. Türk Bankası'ndaki sistemde de açık bulan şüpheliler bankanın iade hatasından faydalanıp bu yöntemle yüz bir milyon dokuz yüz bin lira vurgun yaptı.
Şebeke üyeleri yaptıkları vurgunu hesaplarına aktarmak için P O S cihazlarını kullandılar. P O S cihazları üzerinden dakikalarca işlem yapan o şebeke milyonlarca liralık vurgunu hesaplarına geçirmiş oldu.
İstanbul merkezli yedi ilde dolandırıcılara yönelik operasyon düzenlendi. Toplamda elli şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda çok sayıda post cihazı ile birlikte nakit para ve silah da ele geçirildi.